Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı başarılı oyuncu Can Yaman'ın yeni video görüntülerini size için sunmaktayım arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Şey, kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim kanalımı izlemede kalın şimdilikse benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın